Türkiye'de bir yıl içinde
iki yüz on dört kadın ve on çocuk öldürüldü.
iki yüz kırk bir kadın ve kız çocuğuna şiddet uygulandı.
yüz altmış yedi kadın ve kız çocuğuna tecavüz edildi.
yüz altmış bir kadın ve kız çocuğuna cinsel tacizde bulunuldu. Peki ya biz ne yapıyoruz?
Yaşanılanları görmezden geliyor, duymuyoruz.
Aile arasında olur, biz karışmayalım diyerek susuyoruz.
Erkek sever de döver de diyerek susuyoruz.
Susma! Sen susarsan o kadın ölür.
O kız çocuğu tacize uğrar.
Siz kadınların her yerine baktınız ama gözlerinin içine hiç bakmadınız.
Otobüste, tramvayda, yolda yürürken hep gözlerinizi rahatsız ettiniz.
Bu ülkede her kadın en az bir defa tacize uğradı.
Biz öğrenciyiz.
Şiddet hiçbir şey için çözüm unsuru olamaz. Biz sokaklarda özgürce dolaşmak istiyoruz.
Kavga.
Taciz istemiyoruz.
Şiddetin hiçbir türlüsünü kabul etmiyoruz.
Biz sənət istəyirik.
Sevgi istiyoruz.
İnsanlık istiyoruz.
Susma! Daha fazla canımız yanmasın artık.
Bir üstemiz.
Bir özge canımız daha yansın istemiyoruz.
Ailelerimiz bizi okumak için buraya göndermişken
her gün bizim için korkmalarını istemiyoruz.
Biz şiddet istəmirik.
Susma!